İsrail gece saatlerinde İran'a saldırı düzenledi. O saldırıya Türkiye'den tepkiler peş peşe geldi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik ilk tepkiyi gösterdi. İsrail, İran'a saldırarak tüm bölgeye ateşe atan vahşi ve barbar saldırılarına bir yenisini ekledi değerlendirmesinde bulundu.
Bu hukuksuz saldırıyı en güçlü şekilde kınıyoruz. İsrail saldırısının hiçbir meşruiyeti ve gerekçesi olamaz. Bu barbarca bir saldırganlıktır. İsrail saldırganlığı tüm dünya için tehdittir. Buna karşı tüm dünya ortak somut tedbirler almalıdır.
Saldırıya Dışişleri Bakanlığı'ndan da sert tepki geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamada İsrail'in İran'a düzenlediği hava saldırısını en güçlü şekilde kınıyoruz denildi.
Uluslararası hukuku açıkça ihlal eden bu saldırı, İsrail'in bölgede yürüttüğü stratejik istikrarsızlaştırma politikasına hizmet eden bir provokasyondur. İsrail'in daha büyük çatışmalara yol açabilecek saldırgan eylemlerine bir an önce son vermesi gerekmektedir.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ise İsrail yönetiminin eylemlerine karşı uluslararası kurumlar ve ilgili tüm ülkeleri çok daha güçlü bir tutum almaya çağırdı.
Netanyahu yönetiminin meşru gerekçelerden yoksun ve bölgesel istikrarı bozmaya yönelik saldırganlığını en güçlü şekilde kınıyoruz. Gazze'de uygulanan soykırımcı politikalara karşı uluslararası baskı artmışken, İran'la nükleer müzakereler sürdürülürken yapılan bu saldırı insani değerleri ve diplomasiyi dışlayan barbar bir tutumdur.